Fıtı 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 fıtı. Pıçı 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 pıçı. Sadelen. Agalar hazır mısınız? Bu arada annen ölürse ben bakacağım. Tamam mı? Tamam abi. Sadelen. Puh, hop. Bunun tadına bak. Ha? Şimdi işiniz bitti. Dikkatli olun. Hoppa. Hop merkez buradayım. Tamam. Merkez tamam. Pıçı pıçı pıçı. Hoppa. Pıda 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 pıda. Da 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 da. Merkez merkez düşüyorum. Hoppa. Dıdıt. Hop. Hop. Hoppa. Hoppa. Sadelen. Ne oluyor lan? Merkez tamam. Ananı hoppa. Pu pu. Anneme iyi bakın, merkez merkez ölüyorlar. Abi biz Suriye, Türkiye cennet. Ne oluyor lan? Oğlum, annelere sürpriz. Saldırın. Hoppa. Fıçı. Fıçı. Vam. Hoppa. Gelin lan buraya. Oğlum. Fıçı. Hoppa. Vaa, evet. Saldırın oğlum. İşte geldik. Evet. Ha? Aa, ne yapacaksınız lan? He? Oğlum. He? O zaman B planı. He? Merhaba, ben geldim. <laughs> O zaman başlayalım gençler. Wow. Abi. Ee, Ne oluyor lan burada? Merhaba. İşiniz bitti. Biz geldik lan gençler. Merhaba. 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 Eee o zaman ben de geldim gençler. Devam edecek.